Evet, merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Beşiktaş Kasımpaşa tepki videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Beşiktaş Kasımpaşa güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Tabii ki gönlümüz Beşiktaş'ın puan kaybından yana. Haydi Kasımpaşa diyoruz. Tepki videosuna geçeceğiz. Immobile'den bir penaltı bekliyorum. <laughs> Immobile'den bir penaltı golü bekliyoruz. Bakalım kim kazanacak? Kasımpaşa'da iyi takım. Bakalım ben bu maça açıkçası beraberlik diyorum. 1-1 olabilir, 2-2 olabilir. Hadi bakalım. İyi olan da kazansın diyelim. Her zaman tepki videolarımın sonlarına da bunu diyoruz. İyi olan kazansın. Girişteki sonlara. Evet, maç başladı. Haydi Beşiktaş Kasımpaşa. Haydi Kasımpaşa diyoruz.
Mert'ten uzun top. Savunmanın arkasına Rafa Silva hareketli. Rafa Silva nefis kontrol.
Lan!
Rafa Silva. Hakem oyunu devam ettiriyor değerli seyirciler.
Lan oğlum tutun lan şu Rafa Silva'yı. Beşiktaş'ta en tehlikeli isim Rafa Silva.
Rafa Silva yerde kaldı.
Bu adamı tutun baba.
Oyun devam etti.
Faul vermedi hakem ama karşı karşıya kaldı bir anda.
Başladı Amadou Fall ceza sahasına gönderdi. Antonin Barak. Top dışarıda korner.
Pozisyonu bir daha bakalım. Arkadan sanki bir dokunma, itme var gibi geldi bana.
Korner Ciddi izledi.
Tekrar izleyeceğim pozisyonu. Ver artık şu pozisyonu ya.
İşte Rafa Silva muhteşem aldı topu önüne.
Sadık mı bu? İtiyor abi.
Sonrasında Sadık'la ikili mücadelesi.
Faul verebilirdi.
Oyun devam etti.
İtiyor, faul verebilirdi. Faul ya, faul.
Pozisyon farklı açılar.
İtiyor, itiyor, çekiyor, faul.
Rafa Silva, Barak bir kez daha ceza sahasında Rodriguez vurdu.
Vur!
Savunmadan
Lan adam gibi vur be!
Mamadou Fall'a doğru. Mamadou Fall yerde kaldı.
Kasımpaşa iyi geliyor.
Oyun devam etti.
Kasımpaşa iyi geliyor. Hadi Kasımpaşa'nın golü var. Bu maça Kasımpaşa gol atacak.
Immobile. Tekrar Rafa Silva'ya doğru. Rafa Silva kaleci çıktı Yanniotis. Yatarak müdahale Yanniotis'ten.
Kasımpaşa çok iyi geliyor. Haydi Kasımpaşa. Haydi Kasımpaşa diyoruz.
Kontrol sol ayağında. Hajradinovic vurdu, dışarı gitti top.
2 oldu bu Hajradinovic, at artık be.
Haris Hajradinovic yine
2 oldu bu, at artık be.
kaleyi uzaktan denedi. İşte pozisyon.
Çok iyi vurmuş sol ayak, harika.
Hajradinovic
Ah asla.
köşeyi düşündü. Dışarı gitti top.
Atacak atacak Hajradinovic'ten bir gol. Da Costa'dan bir gol bekliyoruz. Haydi Kasımpaşa.
Masuaku. Rafa Silva'dan koşu var ceza sahasına, orta geldi en arkaya.
Lan!
Muçi.
Ya vallahi böyle bir şey olamaz ya.
Ernest Muçi golüyle devam ediyor.
Kötü oynayan bir Beşiktaş golü buluyor ya.
45 artı 3. dakika, arka direğe nefis bir orta. Ernest Muçi golü attı.
Yani berbat oynuyor bana göre Beşiktaş. Uykum geldi diyebilirim. Son dakikada golü buldu. Yalnız orta Masuaku'ma yaptı ortayı.
Bu sezon 3. golünü atıyor Ernest Muçi.
En sevdiğim ortalardan bir tanesi. Arka direğe yollandı ve Muçi affetmedi.
Sessizliği bozuyor.
Kim? Masuaku.
Yine buluyor golü ama Masuaku'nun ortası.
Çok.
Muazzam noktaya.
Bu kadar olmaz ya.
Arthur Masuaku.
Bu kadar olmaz ya. Maçı götürüyorsun.
Golü bitti. En arkaya gönderen Erkici'ye bitirdi Ernest Muçi.
İyi de oynuyor Kasımpaşa. Öne de geçebilir Kasımpaşa. Geliyor abi. İşte futbol, adalet. Böyle bir şey. Yani atamayan atarlar adaleti burada tecelli etti diye düşünüyorum.
Sol kenara yaklaştı. Kanat değiştirdi.
Atacaksın abi.
Sağ kenara gitti Ernest Muçi.
Orta çok iyi. Ya bu golün yarısını Masuaku'ya yazdım.
Düştü alanda.
Muçi'ye değil. Orta çok iyi.
Beşiktaş 1, Kasımpaşa 0.
Yani bu skorla girmesi kötü oldu ya bizim için ve maç bitti.
Kadrosu yakaladı.
Maçı bitirdi hakem. Yani bu skorla girmesi kötü oldu. Ben yine söylüyorum, Kasımpaşa ikinci yarı golü bulacak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Kasımpaşa daha iyi oynuyor bana göre. Beşiktaş son dakikada bulduğu golle 1-0 önde giriyor soyunma odasına. Evet, ikinci yarıya geçelim. Fazla sözü uzatmayalım. Hadi ikinci yarı. Evet beyler, pozisyonlara baktım. Sadık Çiftpınar son dakikada Rafa Sadık Çiftpınar'a direkt buradan aşağıya doğru vuruyor. Kırmızı kart bana göre. He, kırmızı kart demeyenlere de saygı duyuyorum ama ben şimdi baktım pozisyona. Bana göre Rafa'nın kırmızısı es geçilmiş. Ama önceki pozisyonuna gelelim. Hatayı hatayla telafi ediyor baba. Bizim hakemler hatayı hatayla telafi ediyor. Rafa itiliyor. Orada da bana göre faul verilebilir. Son adam verilse kırmızı kart. Burada da. Orada veremedi. Burada da vermedi. Ben yine söylüyorum, Rafa'nın pozisyonu son dakikada sağda girdiği pozisyon bana göre kırmızı kart. Sadık'ın da Rafa'yı ittiğinde bazıları diyor ki işte yayınlarda işte yere attı. Abi adam o hızda en ufak bir darbede düşer. Onun için bana burada abi alakası yok falan demeyin. Saygı da duyuyorum o yorumlara ama Sadık'ın ittiği pozisyonda bana göre kırmızı kartlık bir pozisyon. Faulü veriyorsa son adam. İşte bizim hakemler böyle orada veremedi burada da veremiyor filan filan. Hatayı hatayla telafi ediyor ama Rafa'nın sahada yaptığı pozisyonda net kırmızıdır. Benim kendi düşüncem. Hadi ikinci yarıya geçiyoruz.
Son çizgi Mamadou Fall geriye doğru çıkardı. Hajradinovic aldı şimdi. Ceza sahası sert vuruş, mükemmel bir gol. Harika bir gol attı Claudio Winck.
Oo! Ne yaptın sen lan?
54.
Sen ne yaptın lan?
dakika. Kimsenin beklemediği yerden
Lan ben de beklemiyordum. Ne yaptın oğlum sen?
1 yaptı Claudio Winck.
Oy oy oy, haftanın golü geldi.
Yakalıyor.
Haftanın golü geldi diyebilirim ama ne dedim? Kasımpaşa atacak dedim. Kasımpaşa atar dedim.
Değerli seyirciler.
Müthiş. Sen ne yaptın baba? Sen ne yaptın? Oy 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 oy.
Mert'in bakışları arasından
Güzel, güzel. Çok klas, çok estetik, çok iyi.
İkinci gol attı Claudio Winck.
Tarzını beğendim. Tarzını beğendim. İşte bunları göreceğiz Kasımpaşa. Aferin.
Skor 1-1. Posta bıraktı Mamadou Fall vurdu, dışarı gitti top. Tek paslarla etkili geldi Kasımpaşa.
Çok iyi geliyor Kasımpaşa şu dakikalarda.
Korner kararı var.
Haydi Kasımpaşa, 2'yi atarsın Kasımpaşa diyoruz.
Masuaku kesti. Masuaku kaybetti topu. Mamadou Fall ortaladı arkaya doğru. Aytaç kontrol etti. Ceza sahası Aytaç vurdu.
Vur!
Savunmaya çarptı.
Gol! Dedim size Kasımpaşa atacak. Gol!
Girer.
Gol, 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 gol! İşte bu kadar. Kasımpaşa iyi oynuyor dedim.
Masuaku.
Kasımpaşa birini atacak dedim. İkiyi de bulacak dedim. Beşiktaş'a hiçbir şey yok. İşte bu kadar.
5. dakika.
Bu kadar basit. En iyi adamlarından Muçi'yi çıkarıyorsun. Kusura bakmayacaksın Van Bronckhorst. En iyi adamlarından Muçi'yi çıkarıyorsun. Ve bu gol geliyorum dedi adeta. Offside yok. Oradaki bozuyor. Offside yok.
Burada
Masuaku'nun inanılmaz hatası. Hiçbir şey yok Masuaku. Bırak bırak, hiçbir şey yok.
ortası.
Defans evlere şenlik diyoruz.
Aytaç kontrol etti.
Defans evlere şenlik.
Köşeye gitti.
Beşiktaş'ın defansı evlere şenlik.
Öne geçirdi Kasımpaşa'yı.
Aytaç Kara neler oluyor diyor. Güzel, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Havaya zıplayan arkadaşlar.
Burada
Nereye zıpladığını o da bilmiyor.
ayakta kaldı. Claudio Winck ceza sahasında. Winck ortaya çevirdi. Vuruş topu ağlarda Mamadou Fall.
Oo. Fişi çekti.
88. dakika 3-1.
Fişi çekti Kasımpaşa.
Mamadou Fall
Aytaç Kara neler yaptın sen be?
Kasımpaşa farkı 2'ye çıkartıyor.
Durdurulamayan bir Aytaç Kara'ya resmen fişi çekti Kasımpaşa.
Beşiktaş deplasmanı 3-1 oldu Kasımpaşa.
Adam o 40 metre 45 metre top sürdü la.
Mamadou Fall.
Adam 40 metre 45 metre top sürdü.
Gedson'un üzüntüsü.
İşte bu kadar diyoruz Kasımpaşa.
Son bölüme iki farklı üstün giriyor.
Harika harika.
Can Keleş burada yerde kalmıştı. Brekalo iyi taşıdı topu.
Aa pardon.
Sonrasında Winck ortaya çıkardı.
Aytaç değilmiş. Prekalo diye bir oyuncu sürmüş topu. Kim la bu?
Köşeye gönderdi topu.
Prekalo kim lan? Kim lan bu Prekalo'yu Fener'e alın bu adamı. Bu adamı Fener'e alın.
İşte Mamadou Fall. Golü
Ya beyler ben hani işin makara gırgırındayım ama yani Beşiktaşlı kardeşlerim bana kızmasın. Maçın en iyi adamlarından Muçi'yi çıkarıyorsun. Oyuna kurtarıcı olarak kim giriyor abi? Kusura bakmayın ben her zaman söylüyorum Beşiktaş'ın yedek kulübesi yok. Kim giriyor? Giren oyuncu Salih Uçan. Fenerbahçe yıllar önce yollamıştı bu adamı.
santra yapılacak.
Salih Uçan, Can Keleş diye bir oyuncu giriyor. Bunlar gibi Semih bana göre maçın çöpüydü.
Jetson.
Bal yapmayan arı misali. Şu takımda bir Gedson Fernandes, bir Rafa Silva oynuyor. Maç 2-1. O eski İnönü'yü biliriz biz. O Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Taraftar bitmiş. Tezahürat yok. Yani Fenerbahçeliler bunu yapıyor genelde. Biz bazen kopuk kopuk olabiliyoruz. Galatasaray da bunu yapıyor ama Beşiktaş seyircisi her zaman takımına %100 destek veren, tribünlerinde beğenirim ben Beşiktaş'ı. O Kartal gol gol, o ruhu kaybetmiş sanki Beşiktaş. Sanki değil, kaybetmiş ruhu taraftar. Yani maç 2-1. Kasımpaşa relax top oynuyor. O baskın, o taraftar yok Beşiktaş'ta. O Kartal gol gol, haydi bastır filan bu tarz. Yok, adamlar elini kolu golünü atıyor. Tabii ki taraftar yani nereye kadar, ama eski İnönü'yü görmüyoruz. Eski o baskıyı görmüyoruz taraftarda. Bunu da söylemek istiyorum. Yani Beşiktaş zaten bu. Yani kötü oynayan, ilk yarı attığı gole bakmayın. Beşiktaş ilk yarı da çok kötüydü. İkinci yarıda bazı yerlerde iyi oynadı. Maç bitti bana göre. Kapatacağım.
Seyredecek birazdan.
Ama yani yedek kulübesinden giren oyuncular gerçekten çok kötü. Muçi'yi hala çıkarmasını inanın ben anlamadım.
5 oynanacak.
Kasımpaşa güzel oynuyor. İyi oynadı ve sonuçlarını aldı. Şimdi Beşiktaş atağa kalktı. Bakalım ne olacak.
Seyirciler.
Maç bitti.
Kasımpaşa Beşiktaş'ı 3-1 mağlup ediyor.
Güzel güzel.
Trendyol Süper.
Güzel yani kusura bakmayın ama dediğim gibi bu Masuakular, Semihler, Onurlar, Kayseri'den adam kaç yıldır Beşiktaş'ta. Bu abi Onur'la Onur'la bu işler olur mu ya? Beşiktaşlar bana kızmasın, eleştiriyorum ama objektif bir eleştiri bu. Yani şu takımda Gedson Fernandes, Rafa ve Muçi oynadı. Muçi neden çıktı ben hala anlamadım. Joe Mario'lar, Salih Uçanlar filan bunlar baba cılız. Bunlarla olmaz. Endur Mendur diye oyuncular ben. Bunlar kim abi, yanlış anlamayın lütfen Beşiktaşlar beni. Bakın bir tane pozisyon var, muhakkak hatırlayacaksınız. Farklı bir yorum getireceğim size. 90+4'e gelin abi. Rafa Silva vurdu. O Kasımpaşalı'dan döndü değil mi? Kasımpaşa kontraya çıktı. Hakem daha önce geldi Beşiktaşlardan defansa. Dikkat edin, faul oldu. Hatırlayın beyler pozisyonu. Rafa Silva vurdu. Barajdan döndü. Kasımpaşa kontraya çıktı. Beşiktaşlı bir oyuncu adamı indirdi. Yere düştü. O esnada hakem gelmiş. Hakem neredeyse oyuncudan pas alacak. Hatırla. Beşiktaşların 6-7 oyuncu nerede? Bak maçın işte burada bittiği andır baba bana göre. Beşiktaş'ın yedek kulübesi zaten zayıftı. Bunu bugün dibine kadar yaşadı Beşiktaş. Ben yayınlarımda da söyledim. Yedek kulübesi yok Beşiktaş'ın. Buraya kadar.
Geçmiş olsun diyelim Beşiktaşlı kardeşlerime. Evet arkadaşlar, bir tepki videomuzun daha sonuna geldik. Yarın derbi diyoruz. Trabzonspor Fenerbahçe. Rakibimizin Beşiktaş'ın puan kaybetmesiyle birlikte yarınki maç ve Galatasaray'da bay geçti. Hafta yarınki maç bizler için iki kat daha değerli oldu diyebilirim. Galibiyet istiyoruz. Galibiyeti alacağız. Jose Mourinho ve öğrencilerine, yani futbolcularına güveniyoruz diyelim. Hadi bakalım beyler, sizlerden bol bol yorum bekliyorum. Like bekliyorum. Abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Bakın beyler, bunu tekrar tekrar her videonun sonunda söyleyeceğim. İzleyenlere analizlerine bakıyorum. İzleyenlerin %80'i abone olmayanlar, %20'si abone olanlar izliyor. Ya şu abone olmayanlar gözünü seveyim izliyorsun. Emek var burada, emek. Bir like, bir aboneliği çok görmeyin. Rica ediyorum, sana söylüyorum. Abone olmayıp da izleyen kardeşime bir aboneliği çok görme. Gerçekten bir emek sarf ediyoruz bu videoya. Bir aboneliği bizlere çok görmeyin diyoruz. Sözü çok uzattım, farkındayım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize.